İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar efsane bir bölümde karşınızdayız. Benim Minecraft'tan çok iyi anlayan bir tanıdığım var. Kendisi aynı zamanda benim bir izleyicim, aynı zamanda da artık kardeşim, dostum gibi olmuş bir insan arkadaşlar. Ve e, ondan istemiştim ki benim için Valorant'ın bir haritasını Minecraft'ta yapabilir misin? O da tabii yaparım abi dedi. Hallederiz dedi. Problem değil dedi. Zaten internette de bunun örnekleri var. Rahatlıkla o yüzden yaparız dedi. Ve hazırsanız videoya geçelim dostlar. Arkadaşlar şimdi gerçekten efsane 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 olmuş. Öncelikle haritayı biz sizlere yukarıdan göstermek istiyorum dostlar. Şöyle Ascent map'imiz. Tabi buralardaki şeyler yok biliyorsunuz. Ascent'i Ghost'ta gezdiğinizde dışarıda da şehirler var. Dışarıdaki şehirler yok. Şurası bizim e, sa- saldıranlar tarafımız. Bu Ascent'in kendi içindeki şehirlere bakın. Ya bu Valorant'ın e, K simgesi var ya. Yani oralara kadar B main kapıları, ay B main diyorum, A main kapıları. Arkadaşlar A site'dayız. Garden, Garden gerçekten inanılmaz olmuş. Ondan sonra burası savunan kısmının B side'ı, market kısmımız burada. Markete bir tane otomatik kapımız maalesef yok. Burası da B site. Yani yukarıdan görünüşü arkadaşlar gerçekten efsane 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 olmuş. Bütün detaylarıyla şimdi hemencicik saldıran base'inden başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Demir Valorant'a çok hakim değil. O sebepten dolayı ne neresi bilmiyor. Yani ben B site'da mıyım, A site'da mıyım, C site'da mıyım? Yani hepsini Valorant'ın map'ine baka baka yapmış. O yüzden işte yok main neresi, o neresi, bu neresi çok anlamayabilir. Şimdi arkadaşlar ben...
Yanlış söylersem affola arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
Yanlış söylersem.
Bakın abi lambalara kadar lamba, yani bu biliyorsunuz Ascent'te sağda solda lambalarımız var. Bu lambalara kadar yapılmış. Bir de yorumlarda belirtirseniz abi bu map'te şöyle bir savaş yapabilirsiniz, böyle bir savaş yapabilirsiniz diye bu map'te Valorant'ta oynayacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Burası e, basic görünümlü saldıran tarafının base oldu arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz saldıran tarafında öyle çok bir detay yok değil mi Demir? Hani burası daha böyle taş bir alandan oluşuyor.
Evet.
Şey detayı çok güzel olmuş.
Ama
Mesela e, bir map'in map gibi görünebilmesi için map'in dışına bu siyah kutuları koyman gerçekten güzel olmuş. Burada bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar size. Bir ben de Minecraft çözmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Ay ben bu kapıyı nasıl kırdım? Ha ben buradan geçemiyor muyum?
sonra yani şu, mesela şuradaki kapı yok.
Okey, üstünden geçeyim o zaman.
Üstünden geçebilirsin.
<laughs> Ascent'in biliyorsunuz arkadaşlar normalde bir şehir konsepti olduğu için Ascent, Ascent'in içinde de e, sizin sadece Ghost'la girebileceğiniz alanlar var.
Onlara kadar, o ince detaylarına kadar yapılmış arkadaşlar. Tabii ki buradan gerisi boşluk çünkü e, haritada da öyle. Hemen buradan giriyoruz. Bur- buralarda neler varmış?
Aynen.
Aha.
Mesela bazı binalarda daha küçük detaylar koymaya çalıştım ama elden geldiği kadar.
Evet. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Hakikaten hakikaten şiir gibi olmuş ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu detaylara bakın. Şu ağacı ağaca kadar yapmış adam ya. Helal olsun vallahi. Hakikaten helal olsun. Şuradan bir, biliyorsunuz burada bir binamız vardı. O bina detayları da gayet güzel. Burada karateci bir çocuk <laughs> parmak güreşi mi yapıyor? Ne yapıyor burada? <laughs> Böyle bir şey var. Ve buradan geliyoruz B kapının oraya arkadaşlar. Ee, buradan artık düzgün yürümek istiyorum. Burada şey detayı yapılmış biliyorsunuz. Ee, burada pusacak bir alan var. Buradan şeyi kesebiliyorsunuz. Short kısmını kesebiliyorsunuz. O detaylar yapılmış. Okey.
Buralar bitmedi arkadaşlar. B kısmı daha bitmedi.
Ya buraların biraz üstleri falan kapatılacak.
Ee, küçük detaylar daha yapacağım.
Yani o kadar. Yani daha e, çünkü ben bir videoyu artık yetiştirmek istedim ve buralar bile bu kadar bile yapılması benim için o kadar yeterli ki.
Aynen.
Hala daha bana diyor ki orayı da yapayım, burayı da yapayım, şöyle yapayım falan filan. Dedim ki yeter. Yani yeter. Hakikaten bunlar e, çok daha daha ne yapacak ya? Şuna bir bakar mısın? Daha ne yapabilir yani hani diye düşünüyorum ama adam hakikaten yapıyor. Pusulan yerde yapılmış arkadaşlar. Sadece bir tek yorumum var. Birazcık geniş yapılmış. Bence Valorant'ın kendi şeyine göre ama şöyle bir şey var. Minecraft blok sistemiyle olduğu için Valorant'taki o işte darlıkları falan filan da beklemeyin arkadaşlar. Sonuçta Valorant değil bu, Minecraft. Burada bir market mekanizması var. Demir, buradaki kapı hakkında bir şey söylemiştin.
Ee, burası normalde açıp kapanabiliyor. Yani ona göre ayarlamaya çalıştım ama bazı sorunlar olduğu için daha düzeltmeye çalışacağım. O yüzden şu anda çalışmıyor ama normalde buranın sistemi var. Sadece daha bitmedi tam.
Ha.
Ee, burada normal pistonumuz var yani.
Okey, anladım. Abi aslında aslında yapılmaması daha iyi.
Ama
Yani ben kapının açılmamasını daha iyi buluyorum. Çünkü biz burada bir Valorant mekaniğiyle maç oynamaya çalışacağımız için o kapıyı bizim her seferinde yeniden takmamız lazım değil mi round başında?
doğru. Yani evet.
Aynen. O sebepten dolayı olmasa daha iyi olur arkadaşlar.
Aslında evet.
Burası, aa bak benim en hain pustuğum yer de burada. Şimdi şu an var ya, bak buraya geldim, C T R L'e basmaya çalışıyorum bak gerçekten. C T R L'ye basayım da adam gelsin diye bekliyorum.
Bak canlandırıyorum abi hemen.
Aynen öyle. Bak
Al abi sen yayı. Bak canlandırıyorum hemen tak diye.
hemen.
Beni geleceksin, öldüreceksin.
Bam bam.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar hakikaten e, çok güzel olmuş. Ondan sonra burada bir biliyorsunuz zaten e, B S I'de girerken ki bir detayımız var. Bakın burada pusabildiğimiz alan var yine. E, buradan adamlar gelince çat Çat kafalarına koyabilmek için. Gideyim de oklarımı toplayayım, haritayı kirletmeyeyim. Haritada emek kokuyor. Emek emek. Ondan sonra burası arkadaşlar market kısmımız. Buraya sanki bu ışıklandırma yapabilirmişiz. Buraya böyle bir lamba gibi bir şey ekleyebilirmişiz.
Yaparız abi onu. Hallederiz.
Orası bir tık daha. Ben de var ya ya bir de eleştiriyorum, çıldırıyorum ya. Yani hani sanki bir şey yapmışım gibi. Ben sadece arkadaşlar hakikaten sadece seyrediyorum yani şu an. İnanılmaz güzel olmuş. Abi burası burası boş kalmış. Burayı hemen ben... Aa bu değil lan. Burası boş kalmış. Burayı hemen ben tamamlayayım. Buradan arkadaşlar savunanlar base'ine doğru ilerliyoruz. Savunanlar base'inde buraya bir... Aa! Burada şey vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Savunanlar base'inde burada bir tane şey var. İskembe var. Oha, o bile var. Oğlum çok iyi. Hakikaten eline sağlık lan. Vallahi eline sağlık lan. Ne yapıyorsun lan?
Teşekkürler.
Ok atayım mı kafana? Bam.
Abi yapma, hayır abi. Aa.
Ölüyor musun? Canın gidiyor mu?
Yok hayır ölmüyorum. Yok yok hayır. Yaratıcı moddayım.
<laughs> Şimdi <laughs> oğlum beni böyle fake sandıklarda bir şey var mı?
<laughs>
Hemen loot yapalım. Birden P U B G'ye geçtik.
Yok yok abi.
Buradaki şehir detayları da var. Buradan içeri girdiğimizde ne var?
Burada da var yine.
Aynen. Oo oğlum içeride içeride bambaşka bir dünya var.
Burası boş.
Arkadaşlar adam şehrin içini yapmış. Vay a a a a demeyeceğim. Tamam.
Buradan da Garden'a giriyoruz abi.
<laughs> Aynen ama dur dur bir önce ben mid kısımlarını dolaşmak istiyorum.
Okey. Doğru.
Buradan buradan bir marketteyiz. Market alanımız da tamı tamına yapılmış arkadaşlar. Şuradaki biliyorsunuz markette bir buraya pusabildiğiniz bir alanlar, bir şeyler de var. Buraya biliyorsunuz normalde chamber trap'i koyarız ama şuraya bir tane böyle bir çiçekler miçekler falan filan yapılabilirmiş. Yine bak mesela buradaki detayı, ama aslında sen bunu bana söylemiştin zaten abi, hani bunu yapacaktık falan filan zaten diye de bu tamamen benim sabırsızlığım.
Evet.
Şimdi yorumlarda görüyor gibiyim. Oradaki iskemleyi yapıp buradakileri niye yapmadı falan filan. Bu tamamen benim sabırsızlığım arkadaşlar. Bakın buradaki iskembe yapılmış mesela. Aa buradan buradan ama bir şey söyleyeyim. Burayı biraz yükseltelim. Çünkü buradan fena info alırlar. Bak buradan zıplayarak info al.
Tamam.
Normalde normalde böyle bir şey yok.
Şu hatta direkt yükselttim bile.
Hayır hayır öyle öyle yükseltmeyeceksin. Öyle yükseltmeyeceksin. Duvarı biraz yükselteceğim.
Ha.
Buradan zıplayarak info alırlar anlamında söyledim.
Tamam. Onu, onu halledeyim. Okey.
<laughs> Ondan sonra mid kısımlarımız var arkadaşlar.
Onu hallederiz.
Mid kısımlarımız böyle biraz daha çiçekli böcekli yapılmış. Burada yine pusabildiğimiz bir alan var. Demir bir şey merak ettim lan. Ben bir şuraya bir şu şu buz duvar var ya, oraya bir geçsene.
Buyur abi.
Yani şu o biraz biraz daha sağ, biraz bana göre sağ, sana göre sol.
Üstüne mi yanına mı?
Sol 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 sol, sana göre sol. Aynen. Beni görüyor musun şu an?
Çok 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 inceden hani böyle bir iki pikselden hani ama dikkati çok dikkatli bakmadığında gözükmezsin yani.
Okey, o zaman tamam, yine yine buraya pusabiliriz o zaman arkadaşlar.
Hani dikkatli olarak bakması lazım.
Bütün şehir içi detayları var arkadaşlar. Ama tabii ki biz burada oyun oynayacağımız zaman buraya görünmez blok ekleyeceğiz ki insanlar buraya giremesin diye sadece kapıyı açıp içerinin güzelliklerini görebilsinler.
Aynen.
Ben zaten önceden gördüğüm için arkadan oku vurayım, onları öldüreyim diye arkadaşlar. Ha burada böyle küçük bir yer var. Okey. Mid detaylarına geliyoruz. Mid'de burada yine...
Orada
Aa ölüyorum! Ölüyorum! İmdat! Aa ölmüyorum.
Ölüyorum zannettim. Oğlum son anda space'e bastım. Lan ölüyorum. Ha bir daha. Oğlum ben nasıl yukarı çıkacağım?
Yüksel yüksel abi. Basılı tut abi. Space'e basılı tut.
Tamam buradan geçmek istiyorum.
Heh, bu, buradan geç.
Beni, beni buradan kurtar. Oğlum böyle şehir detayı mı yapılır ya? Ölüyordum ha.
<laughs> Biraz daha yüksel.
<laughs> Ya. Tamam.
Kapatırız abi buradan abi.
Arkadaşlar adam adam tuzak kurmuş bana.
Abi şurası mesela daha küçük detaylar metaylar bir şeyler ekledim.
Ee, e, oğlum burası burası hakikaten bak burada Valorant'ın burada Valorant'ın simgesini yapmış.
İçeriye doğru hani camman. Gel abi geçelim.
Oğlum inanılmaz.
Evet, bunun bu simge biraz bu simge biraz zorladı.
Heh.
İçeriği böyle detayladım.
Oğlum
Detaylar metaylar, ışıklar falan.
Oğlum hakikaten eline sağlık ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Buradan mid pencere gözüküyor falan. Ve burada biz saklambaç da oynarız. Bence bu, bu map'te saklambaç da kesinlikle oynanmalı.
Evet.
Yani bu map'te çok güzel içerikler çıkarırız arkadaşlar. Buradan ben sağ tıkla mı? Aa bu burayı açamıyor muyum?
Yok, bunlar şey şöyle açmamız lazım. Bunlar elek şey redstone'la açılıyor. Şimdi açabilirsin mesela.
Ha.
Üstüne.
Ha, üstüne basarak açılıyorum. Okey tamam.
Evet.
Ama burada kaldım yine. Lan beni çıkar buradan.
Yok.
Ha.
Yok yok yine çıkabilirsin.
Okey tamam. Yani hakikaten çok iyi olmuş. Burası mid kısmımız arkadaşlar. Biliyorsunuz yine burada detayları da tamamen yapılmış. Burada yine bir kapımız var. Buradan işte şey kısmına çıkıyorsun. Buradaki çiçekleri, böcekleri, şu kutuyu bile hatırlıyorsunuz değil mi? Burada bir kutu var. Normalde insanlar bunun üzerine pusuyor. Ondan sonra buradan siz geçerken laps diyorsun. Lan adam, adam base'deymiş falan filan detayları. Bakın buradaki merdiven detayı. Yani ellerine, kollarına sağlık. Şuraya ben, ben burayı özellikle daha çok beğendim. Çünkü burayla çok uğraşılmış. Yani bu şuradaki pizzacı falan filan detaylarını hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Normalde Ascent map'indeyken e, burada hani bu şey kısmı, A main'e giderkenki kısım, direkt buradaki hani şu masa detayları, lamba detayları, şurada bir tane işte market pizzacı gibi bir şeyin olması falan, bakın pizzacının standları, fırınları falan filan. Yani şu kısım özellikle benim, yani bir eleştiri yapmak gerekirse şu kısım haritada en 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 beğendiğim kısım arkadaşlar. Siz de yorumlara mutlaka yazarsanız abi şurası, ben de şurayı çok beğendim, şuradaki detaylar çok iyi diye, ben zaten hızlıca da bir map'i zaten bütün detaylarını inceledikten sonra hızlıca da geçeceğim dostlar. Oğlum şuralara bak, burası mesela, burası burası da çok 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 güzel. Burası biliyorsunuz zaten şarap kısmı. Burada bir tane şarap fıçısı detayı göze çarpıyor. Burada küçük böyle bir tane mahzen gibi bir şey yapılmış. Ondan sonra bu bu kısma yine keza bak burada bir tane creeper kafası var. O çok hoşuma gitti.
Burada bir tane sandık var. Sandığın içinde bir şey var mı? Ya sandıklar boş ya. Sandığın içinde bir şey yok. Oğlum Minecraft'ta sandık görünce çok heyecan yapıyorum. Aa bu varil. Aa bak burada şarap fıçıları var. Abi çok iyi. Bu da şarap fıçısı değil mi? Aynen. Arkadaşlar hakikaten e, çok güzel olmuş. Gezmediğimiz neresi kaldı? Bir A-side kaldı. Bir de Garden kaldı değil mi? O kadar. Burada Heaven detayları var. Heaven'da bir tane pencere yapılmış arkadaşlar. Ondan sonra buraya jeneratör yapılmış. Jeneratör ama bak jeneratörün de jeneratör gibi gözükmesi için böyle detaylı kürelerle, küplerle falan filan yapılmış. Heaven altımız, Heaven altımız yine biraz geniş. Heaven altı detayları hakikaten çok güzel. Valorant'a skill, acaba skill detayı yapabilir miyiz ya? Biz burada bir Valorant konsepti yapmak istiyoruz ya. Acaba işte ne bileyim Poison mührü varsa işte onu Viper gibi falan kullanabilir miyiz? Böyle şeyler de şu an aklımda var. Aa bu ne? Oy. Buradan çıkayım. Ay lan kapattım burayı. Ben bunu nasıl kıracağım? Ha, şunu kapat. Okey. Yine garden detaylarımız arkadaşlar mük bir şekilde yapılmış. Aa biliyorsunuz burada da garden'da bir kapı var ve burası bambaşka bir dünyaya açılıyor. Ben buradan nereye geliyordum? Ha burası doğru. Ben buraya şeyden geliyordum. Oradan Garden'a çıkıyordum ki hakikaten biz bir kere Ghost'u saklambaç oynamıştık. Valorant'ın kendi içinde de böyle arkadaşlar. Bakın bir de ikinci en sevdiğim kısımda garden detaylarına bakar mısınız? Şurada bir tane bitkisi, işte buradan pencere yapılmış, işte burası çatılar matılar falan filan. Hakikaten çok iyi. Bir de şurada Valorant'ta biliyorsunuz ki buradan normalde pencereyi kırarsınız, ondan sonra Heaven'a çıkarsınız. Ama biz normalde burada oyun oynarken herhalde bu pencere bir kere kırılacak. Çünkü her map arasında oraya cam koymaya uğraşmayalım diye. Ben buradan bir çıkayım, sen bir daha koysan onları Demir. Sonra burada lamba detaylarımız, ışık detaylarımız falan filan gerçekten çok şık olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yani ben pit çok beğendim. Demir kankam.
Abi burada sandıkta bir şey buldum ama bilemiyorum, anlayamadım.
Ne buldun, ne buldun, ne buldun?
Şu sandıkta bak, tam önümdeki küçük sandıkta bir şey var ama yapma sanırım abi.
Ne bu? Yazar Jirox yazıyor orijinal. Bu ne? Bu ne? Nasıl?
Sağ tıkla abi, oku istiyorsan.
Nasıl okuyacağım bunu?
Sağ tıkla abi.
Like atın, abone ol. <laughs> Ya oğlum çok iyi olmuş. Cansın Demir ya. Gerçekten cansın. Aa peki bir şey soracağım. Buna ne kadar uğraştın?
Ee, ya ben şöyle bir haftadan biraz daha fazla uğraştım. Ya uğraşmamın sebebi en çok uğraştığım yer zaten anlaşıldığı gibi A tarafı oldu.
Evet.
B'ye daha tam bitiremedim.
Aha.
Ee, ana çizgilerini yaptım. Ee, ama işte şu kısım A'nın arka tarafındaki bu kısım, bu pizzacının olduğu yer falan böyle.
Abi evet.
Buralar biraz fazla detay şey yaptı. Garden mesela güzel oldu bence.
Abi çok güzel olmuş Garden.
Yani araştırması osu busuyla beraber bir hafta işte on gün falan, hani on gün bile sürmedi aslında, böyle bir hafta falan aşağı yukarı, evet.
Vallahi ellerine sağlık. Vallahi ellerine sağlık. İnanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Ben hızlıca map'i sizlere bir de detaylarıyla beraber koşarak Ghost'la bir gezelim.
Yani arkadaşlar kısacası ya özellikle bir de şu Valorant simgesi detayı, yani şu biliyorsunuz buradaki kule var. Ben hatta bu kuleden e, çıkarak yola çıkarak bir line-up'ım var falan. Çok güzel olmuş arkadaşlar diyorum. E, bu videoda bu kadardı. Hemen kitaba da sağ tıklıyoruz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere dostlar.